Hocam benim ne? Yok, evet, gerek yok. İlk kez buraya geliyor. Şu an itibariyle bu fayın ilk kez işlediği anlamına geliyor.
O zaman hala orada e, enerji birikimi derin olmuş. Evet, ha, o, o, ha, evet.
Burası bu kadar yükseltti hocam. Tabii biz şimdi onu keserek altının ne anlama geldiğini gördük. Bakın şu yükselti depremle birlikte oluşan bir yükselti, görüyor musunuz?
Evet. Hı. Hı.
Yani altı Şubat depreminde yeryüzü öncesinde yok.
Ve öncesi, öncesi de yok. Öncesi de yok.
Bu hendekte öncesi yok. Diyor ki ben evet ben yeni dünyaya geldim diyor.
Öncesi yok. Hı.
Yeni doğdum diyor.
Hı. Bu bulabildik.
Yolculuklar olsun.
En azından gördük.
Güzel oldu.
Evet. Ercan Hocam görüşürüz. Emeklerinize sağlık. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Kum seviyesiyle sınırı burada. Buraya bir geliyoruz. Şurada devam ediyor. Şu kadar bir atım var. Şurası fayın geçtiği yer. Şurası. Bakın şurada sınırı görüyoruz. Geliyor böyle. Buradan birdenbire aşağı düşüyor. İşte şurası fayın geçtiği yer olmuş oluyor. Bir tane fay yukarı doğru dallanıyor böyle. Zonu genişliyor fayın. Bakın böyle. Böyle bu şekilde. Bu ne, ara, ne yaratıyor? Yukarıda böyle bir eğim yaratıyor yukarıda. Yani biz yeryüzünde böyle bir eğim görüyoruz. Normal.
İşte şu şekilde buraya kadar gelmiş, uzanmış.
E biz şimdi e, iki üç gün daha buradayız.
Görüyorsunuz çakıllarda ve kum seviyelerinde belli başlı kalınma var.
Cuma'ya kadar buradayız.
Atım miktarını görebiliyorsunuz şurada.
Evet, evet, evet.
iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar, şu an iki bin yirmi dört yılındayız, iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar, yani bir buçuk yıl kadar bir süre sonrasında biz Türkiye'nin tüm e, aktif e, diri fay hatlarının paleosismolojik haritalandırılmasını çıkarmış olacağız. Ve bu bütün kamuoyuyla zaten paylaşılacak. Bunun başlangıcında yine e, Sanayi Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır Bakanımızın başkanlığında yapılan bir toplantıyla, AFAD Başkanımızın katılımıyla, M T A Başkanımızın, Genel Müdürümüzün katılımıyla. Dolayısıyla kamu ilk defa bu kadar bir araya geldi. Kamunun karar vericileri bir araya geldi. E, bu kadar e, on dört artı altı, yirmi iki tane, sekiz, yirmi iki tane üniversite bir araya geldi. yüz tane araştırmacı, doksan tane öğrenci, yani yüz doksan kişi bir araya geldi. Bu ilk kez gerçekleşiyor. Bu kadar akademisyenin, bu kadar e, kurumun, e, üniversitenin, bu kadar karar verici e, şeyin, kamu kurumunun bir araya geldiği. Biz en azından bilimsel anlamda bir ders aldık. İnşallah bunun gelecekte daha hazırlıklı, çünkü bunlar bu ülkemizin, ülkenin, yani tüm dünyanın ve ülkemizin gerçeği ve yaşanan iklim değişikliği olaylarıyla beraber bu daha fazla tetiklenecek. İşte deprem sonrasında AFAD'ın ne kadar kuvvetli çalıştığını biliyoruz ama ona ihtiyaç olmayacak şekilde biz gerekli önlemlerimizi bilimsel temelli almamız lazım.
Depremle birlikte fayın hareketinin nasıl olduğunu gö- görebiliyoruz. Bu harekete baktığımızda buradaki hareketin Narlı fayın hareketiyle çok fazla uyuşmadığını saptamış durumdayız. Yani farklı bir fay türü niteliğinde bir hareket gerçekleşmiş burada. Dolayısıyla Narlı fayından bağımsız bir fay olabilir burası. Ve bu fay Doğu Anadolu fayına bağlantılı bir fay diye düşünüyoruz.
Yani biz orada olacağız. Kaçta orada olacağız? Bu akşam kepçeyi bırakabilecekler mi? Evet. E, o da önemli.